Herkese merhaba, öncelikle dün video hazırlamayı unuttum, kusura bakmayın. Evet, şimdiki video K-pop'ta uzun zamandır olan ama artık durması gereken davranışlar. Birinci fan war, yani fanların kavgaları YouTube'da fazla yok ama normalde fanların birbirine olan nefretleri bilinmeyen bir neden için arttı, kavga etmeye başladılar. İkinci idollerin standartlara uymadığı düşüncesi, bu da çok saçma bir şey, çoğu şirket bildiğin onları para için kullanıyor, bunlardan bir tanesi de o ismi lazım değil. Üçüncü idollerini kısıtlayan şirketler, her şeye yasak koyan, bildiğin onlar robotmuşçasına yaşatan şirketler artık durmalı, ölen idollerden ders almalılar artık. Dördüncü idollerin normal yaşamını bile eleştiren netizenler, onların tiplerine baksanız kör olmak istersiniz. Tabii ki iyi olanlar var ama her şeye karışanlar cidden abartıyor. Beşinci şirketlerin idollerini fazla çalıştırması, onların da canı var, onlar da yoruluyor, bu kadar fazla çalışmalarına hiç gerek yok, bu da abartı bence. Videom bu kadardı, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın, görüşmek üzere.